Sevgili dostlar merhaba. Yine potansiyel gördüğüm bir hisse senedini sizlerle paylaşmak istedim. Hissemiz Robinhood Nasdaq'ta yer alıyor. Zaman zaman sizlerden yabancı hisse senetleriyle ilgili istekler de geliyor. Yani aranızda meraklı olanlar da var. Ben de zaman zaman potansiyel görürsem tabii ki de sizlerle yabancı hisse senetlerini de paylaşıyorum. Simply Wall'da çok oyalanmayacağız. Mesela burada ikinci çeyrek 30 Temmuz 2025'te bildirilecek diyor. Ama birinci çeyrek sonuçları var. Bunlara bakacağız. Peki bu adamlar ne yapıyorlar? Finansal piyasaları herkes için erişilebilir hale getirmek istiyorlar. Yani bireysel yatırımcılara yönelik dijital bir aracı kurum. Öyle söyleyebiliriz. 2025 ilk çeyrek kazançları hisse başına kar 0,38 ABD doları, birinci çeyrek 2024'te 0,18 ABD doları idi. Güzel. Gelir 927 milyon ABD doları, birinci çeyrek 2024'e göre %50 artış. Güzel. Net gelir 336 milyon ABD doları, birinci çeyrek 2024'e göre %114 artış. Kar marjı %36, birinci çeyrek 2024'te %25 idi. Marjdaki artış daha yüksek gelirlerden kaynaklandı. Şuralar çok önemli bakın. Gelir analiz tahminlerini %1,1 oranında aştı. Hisse başına kazanç da analiz tahminlerini %13 aştı. ABD'deki sermaye piyasaları sektörü için %5,2'lik bir büyüme tahminine kıyasla gelirin önümüzdeki 3 yıl içinde yıllık ortalama %11 artacağı tahmin ediliyor. Özellikle son paragrafa dikkat edin. Biz hareketlenmesini istiyoruz yukarı doğru çünkü. Son 3 yılda ortalama olarak hisse başına kazanç yılda %119 arttı. Ancak şirketin hisse fiyatı yılda yalnızca %67 arttı. Bu da kazanç büyümesinin önemli ölçüde gerisinde kaldığı anlamına geliyor. Tamam, işte aradığımız bu. Yukarı yönlü ivmelenmesi lazım. Ama tabii ki de sazan gibi atlamayacağız. Burada güzel bir formasyon var. Fincan kulbu çok güzel. Yani kalıp gibi çıkarmış. Hatta direnç bölgesini de kırmış. Şimdi bu direnci kırdı ya, artık biz bir onay devam bekleyeceğiz. Bir geri çekilme bekleyeceğiz. Peki bu geri çekilme kabaca nerelere doğru olabilir? Yani tek bir hat söylemek zor tabii ki de. Mesela 21 haftalık ağırlıklı hareketli ortalama bak burada. Tam da şu dev çanağın ya da işte fincan kulp diyebilirsin. Direnç bölgesinde 65,28. Şimdi Fibonacci değerlerine baktığımızda 0,5 nereye gelmiş? 65,27. Yani fincan kulbun direnç hattı 0,5 Fibonacci'de.
Kabaca 0.382-0.5 aralığı diyebiliriz alım bölgesi için. Şurası da çünkü değerli. 73,67'den de dönebilir. Yani illa direnç hattına doğru, kırdığı direnç hattına doğru değil de şuradaki yığılmaya bakın. Burası destek olarak çalışabilir. Yani şöyle bir geri çekilme ve devamında 123,47 buraya doğru gidebilir. O sebeple biz alım seviyemizi şöyle diyeceğiz. 73,67 ile 65,27 dolar bazında biz bu aralıkta gördüğümüzde bu hisse senedini alacağız. Bizim radarımıza, hava sahamıza girmiş olacak. Öyle düşünün. O zaman değerlendireceğiz ve yukarıda 123,47 doları veya ihtiyatlı olanlar doğrudan 123'te diyebilir, kovalayabilir. Tabi o noktadan sonra daha ileriye gider mi orasını da bilemem. Ben sadece formasyonun ulaşabileceği noktayı gösteriyorum. Ama önemli olan alım bölgesidir. Bir malı alırken kazanırsınız. Buralarda bir yorgunluk belirtisi var. Ben Bollinger Bandlarıyla, MACD ile de yayın öncesinde ben gerekli analizi yapıyorum. Ama ekran çok fazla kalabalık olmasın diye onları şimdi koymadım. Bir yorgunluk belirtisi var. Bir geri çekilme. Bunu beklememiz lazım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.